Macaristan'daki ilk durağımız olan Budapeşte Gül Baba Türbesi'nin olduğu yere geldik şu anda. Burası özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun burayı fethinden önce bu bölgedeki bir serhat makamı olarak bulunan ve İslamiyet'in yayılması adına çok önemli hizmetlerde bulunan, buranın manevi hamisi olan Gül Baba e, büstünü görüyorsunuz. E, bu Gül Baba'nın heykeli, Gül Baba'nın bu türbesi e, sadece o dönemler değil, e, bundan sonra da ta on dokuzuncu yüzyılda hatta Macar ve Türk barışının, birlikteliğinin, dostluğunun da bir simgesi haline gelmiş. E, bulunduğumuz türbe ve etrafındaki peyzajlar o dönemden itibaren e, bu günümüze kadar Gülbaba Tepesi olarak anılıp bir e, barış elçisi olarak bir nevi e, görev üstlenmiş. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında ise Türk ve Macar e, hükümetleri tarafından buranın birlikte restorasyon kararı alınmış ve Türk e, hükümeti ve Macaristan hükümetinin başbakanları, cumhurbaşkanlarının katılımıyla burada açılış da yapıldı ayrıyeten. Görmüş olduğunuz bölge Buda tarafı, Tuna Nehri'nin karşısı ise Peşte tarafı oluyor. Şu karşıda parlamento binasını görüyorsunuz. Sağda Buda Kalesi ve Balıkçı Tabyası olacak. Bunları da bundan sonraki durağımız olacak. Türbeden şimdi aşağı doğru iniyoruz. Türbenin e, pazartesi günü de kapalı olduğunu öğrendik bu arada. Yine etrafta gezimizi yaptık. Ziyaretimizi yaptık. Fakat hani içeride girmek istiyorsanız altta çünkü Macar-Türk savaşlarının anlatıldığı bir e, müze var. E, onu görmek adına yarın da uğramayı planlıyoruz ama tabi belli olmaz. Biz yine etrafla alakalı bilgimizi vermiş olalım. Duruma göre de yarın ziyaret etmeyi planlıyoruz. Aşağıda böyle gülleri yansıtmaya çalışmışlar. Burası türbenin bir alt katındaki peyzaj yolu. Çok düzenli, çok tertemiz bir alan yapmışlar buraya. Biz gelirken de bayağı bir çalışma vardı bu arada. Bahçıvanların çalışması vardı. Yukarıda o türbenin olduğu bölge, müzenin olduğu bölgeyi de görebilirsiniz. Evet, Budapeşte'deki ikinci durağımıza geldik. Burası da Balıkçı Tabyası bölgesi. Fatih, ben çıkıyorum.
Geliyorum.
Hadi gel.
Ya kendini sanıyorsun.
Evet oğlum. Şimdi içeride gezeceğim yerleri anlatacağız babacığım.
Ben kızı korkutuyor mu?
Hadi korkut bakalım, koş.
Nerede bak?
Balıkçı Tabyası bölgesi ve yukarıda da bir e, kilise, katedral bölgesi var. Bir mozele bizi karşılayacak. Şimdi içeri geçtikçe görmüş olduğunuz yapılarla hakkında bilgi edinip anlatmaya çalışacağız. Çok fazla merdiven var. O merdivenlerde yürürken de biraz zorlandık çocuklarla. Ama yukarı çıkınca harika büyük bir anıt görebilgisi bekliyor.
Şu an Balıkçı Tabyası'nın e, arka sütununda bulunuyoruz. Burcunda bulunuyoruz. Buradan Matthias Kilisesi'ni göstermek istedim. Bu e, Balıkçı Tabya bölgesinin ortasında bulunan kilisenin adı Matthias Kilisesi. Bu kilise on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş. Kral Matthias'ın düğünün yapıldığı yer olarak adlandırılıyor. İsmini oradan almış. Etrafında bulunan burç bölgeleri ise Balıkçı Tabyası adlandırılan bölge veya Fisherman dediğimiz bölge ise on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş. Ee, etrafı göstermeye devam edelim. Şu karşıdaki mavi kubbeli yer Buda Kalesi. Bunu gösterdim. Ayrıca şuradaki demir köprüyü göreceksiniz. Şimdi bu Balıkçı Tabyası'na geldiğimiz yeri gösterelim. Güzel böyle bir balkon bulduk Hanne ile. Etraftaki karşı sarı tramvayların olduğu bölge üzerinden dört veya altı tramvay, dört nolu veya altı nolu tramvayla karşı geçiş sağladık. Solda kırmızı çatılı bölge belki seçiyor olabilirsiniz. Orası e, ki önünde ufak bir e, şey var, dom var, kubbe var. Burası Gül Baba Türbesi. Buradan da buraya yine farklı bir e, kırk dokuz nolu tramvayla buraya gelmiş olduk. Şu anda Balıkçı Tabyası'ndayız. Buradan da Buda Kalesi'ne doğru geçiş yapacağız. Bugünkü programımız bu kadar olacak.
Çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor. Babacığım.
Efendim babacığım?
Bitti mi video?
Az kaldı. Burası Buda Kalesi'nin bahçesi diye geçiyor.
Anne. Oyun oynayalım mı burada?
Bahçesinin olduğu yerden şimdi dışarı çıktık.
Evde, evin sahibi.
Evet, kalenin iç tarafına doğru girdik. Buradaki en önemli yapı olan arkamızda görmüş olduğunuz e, Buda Palas, yani Buda Sarayı diye geçen bölge, iç kubbeli alan. E, bu kale, iç kale bölgesinin en önemli kalesi burası oluyor.
Anne elimi yüzümü yıkadım baba.
Bakın öyle bir gözlüğü kadın.
Üstüm ıslandı.
Şimdi içe doğru geçelim bakalım. Burada dedim ya geniş bir tadilatı var diye. Kalenin iç taraflarında, hatta palasın olduğu bölgelerde de yine tadilatlı alanlar var. Şimdi bir de şu açıdan sarayı gösterelim. Buda sarayını gösterelim.
Ben Ha?
중간에 이제 보면서 가시는 거예요?
Burada bir tane heykel var. Onun da ismini e, map'ten göremedim ama buradan bir görmeye çalışacağız bakalım neymiş bu heykelin özelliği. Evet, Savai, Savai diye geçen bölge. Bu teras bölgeyle Savai Teras deniyor. Buradan demir demir köprü daha güzel gözüküyor. Bunu şöyle gösterelim. Annecikle beraber. Savai Teras diye geçen noktadan
Ayağım, ayağımı ya.
göstermiş olduk. Ve son şöyle bir açı gösterelim sizinle beraber. Evet, Budapeşte'deki ikinci durağımıza geldik. Aziz Stefan Bazilikası aslında kilise olarak inşa edilmeye başlanılmış. Daha sonra Papa'nın, o dönemki Papa'nın emriyle de bazilikaya dönüştürülmüş bir e, yapı. Yapının inşaatı biraz uzun sürmüş. Yaklaşık elli senelik bir hikayesi var. Karşıdaki sokağı da göstereyim. Bayağı güzel bir sokak. Güzel bir meydanda. E, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlamış inşaatı. Bu arada saat tam on üç. Şey, tam on iki. Öğle saati olduğumuz için çan saatlerini duyabiliyor, çan seslerini duyabiliyorsunuz. bin dokuz yüz bin sekiz yüz altmışlarda başladı demiştik inşaatı. O dönem e, inşaata başlayan, inşaatına başlayan mimarın ölmesi ve şu anda karşıdan görmüş olduğunuz yeşil kubbenin çökmesi sonucunda e, inşaat yarım kalmış. Daha sonra Fransız mimar e, Joseph'in olaya el atmasıyla beraber tabiri caizse inşaat kaldığı yerden devam etmiş ve bin dokuz yüz yılların başında da inşaat tamamlanmış. Budapeşte'nin en büyük kilisesi, en büyük e, bazilikası. Hem kubbe yüksekliği olarak hem yapı olarak. Bunlar da yavrular. Bahattin sağ olsun bize yardımcı oluyor. Kardeşini sürerek bu şekilde. Normalde saat başı tek çalıyor ama saat on iki olunca öyle uzun uzun çan sesleri çalıyor.
Aziz Stephan Bazilikası buradaki ikinci durağımız olacak. İkinci günün ilk durağı.
Baba, bence şu, şu daha iyi.
Evet.
Değil mi? Burada arkadan insanlar geliyor. İnsanların orada nasıl?
Tamam. Başlayabiliriz anlatmaya.
Çünkü annesi, çünkü annesi hala gerçek baba.
Bu arkamızda bir tane bazilikaya geldik. Burası da ee, Stephen Bazilikası diye geçiyor. Birazdan da buraya geleceğiz Bahattin senle. Anlaştık mı? Görüşürüz.
Bakın bakın.
Evet, Budapeşte'deki ikinci günümüz ikinci durağımız. Ee, Budapeşte Parlamento binasının olduğu yerdeyiz. Ulusal Meclis'in bulunduğu yer. Avrupa, Avrupa'nın da aslında en eski yasama organlarından birisi burada bulunuyor. Bulunduğumuz meydanın adı Kossuth Meydanı diye geçiyor. Metroda burada indik. Arkadaki bina Macaristan'ın en büyük, aynı zamanda Budapeşte'nin de en yüksek binası. Bu fakülte yüksekliğinden daha yüksek bir bina göremiyorsunuz burada. Ee, yer olarak da zaten Tuna Nehri'nin kıyısında akşamları harika ışıklandırmaya sahip çok efsane bir parlamento binası. Nehrin e, kıyı tarafına indik. Parlamento binasının asıl ön yüzünün olduğu yere geldik şu anda. Şöyle gösterelim. Tam olarak Tuna Nehri'ne sıfır pozisyondayız. Karşı tarafta Balıkçı Tabyası'nı görüyorsunuz. Sivri olan yer Matthias Kilisesi'ydi. Şöyle diğer solunda da ise Buda Kalesi'nin ve Buda Sarayı'nın olduğu bölge var.
Biz de şu anda parlamento binasının önündeyiz. Gel oğlum gel, basma oraya.
Ben niye bakmıyorum?
Hocam çimlere basmayın yazıyor orada.
Nereye?
Çimlere basmayınız yazıyor.
Ya.
Güzel hazırlamış, yoksa her tarafı güzel yapmışlar. Niye basalım değil mi?
Evet. Tuna Nehri kıyısına geldik. Burada bir ayakkabı anıtı, ayakkabıların olduğu bir anıt görüyorsunuz. Niye anıt diyorum buraya? Burada e, İkinci Dünya Savaşı sırasında öldürülen
Yahudilerin adına yapılmış bir yer. E, ayakkabı anıtı. Yahudilerin bu bölgede ayakkabılarının ve üstlerinin çıkarılarak Tuna Nehri'ne asıldığı rivayet ediliyor. Buradaki ayakkabılar da hemen bu parlamento binasının önündeki Tuna Nehri kıyısına bir anıt olarak yerleştirilmiş. Buradan
uzun da bir yer aslında, çok da kısa değil. Karşıda da zincir köprü göreceksiniz.
Evet, Budapeşte'de tekne turuna başladık arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir saat süren tekne turu. Özellikle de akşam saatini seçtik çünkü Boğaz'ın e, Tuna Nehri boyunca e, akşamleyin ışık gösterisi mükemmel oluyor. Şu anda Balıkçı Tabyası ve Matthias Kilisesi'nin ışıklarını görüyorsunuz. Ama asıl e, bomba mekan karşısı e, parlamento binasının olduğu yer. Orayı doğru şu an gösterelim. E, karşıdaki o e, köprü, e, tramvay olan köprü. Daha sonra parlamento binasını gördünüz. E, parlamento binasının hemen yanında ayakkabılar vardı. Orada göstermiştik. O ayakkabıların olduğu yerden dümdüz yürüyüp şu hemen sağımızda şu an alttan geçmiş olduğumuz demirli köprünün üzerinden geçmiştik. Bu demir köprü de yine akşamleyin e, ışıkların yanmasıyla çok harika bir görüntü oluşuyor. Bir dakika kızım, gel bakalım. İki saatte bir giden e, toplu yani public e, transport aracına bindik.
Şu anda yine demir köprüyü görüyorsunuz. Anneyle beraber. Ee, normalde sürekli olarak Boğaz turu bulabilirsiniz. E, Tuna Nehri turu bulabilirsiniz. Yemekli vesaireli. Bu ama e, direkt normal turistik tur olarak geçiyor. Bir saatlik bir tur. E, yaklaşık yedide bindik, sekize kadar sürecek. E, tam böyle akşamın alacakaranlığında başlayıp e, ilk ışıkların yanmasına kadar geçen sürede oluyor. Çocuklarla gayet ideal bir e, tur oldu bizim için. Şu tarafa geçerseniz Buda Kalesi'ni görebilirsiniz. Bir de isterseniz Bahattin'i gösterelim en son.
Tahta.
Kalenin içinde mi? Bir girip bakacağız artık. Ejderha var mı yok mu?
Ya varsa? Ya varsa?
E biz varız yanında babacığım ya.
Ne?
Yanında biz varız ya. Koruruz biz seni.
Ne varsa siz ısırırsa?
Ne yapmamız lazım? Kılıç mı alalım yanımıza?
Evet.
Evet. Vajdahunyad Kalesi. Kahramanlar Meydanı'nın içerisinde bulunan böyle bir masalsı bir şatoyu andıran bir bölge. Kahramanlar Meydanı içerisinde yer alan Vajdahunyad Kalesi'nin içerisine giriş yaptık. Burası da böyle sanki masalsı bir görüntüsü var. Sağda solda anıtlar var. Burası da tıpkı meydan gibi bin sekiz yüz doksan altı yılında inşa edilmiş.
Çekileceğim. Bu dediğin orada çekileceğim.
Hangi dede?
Şu.
Sakallı olan mı?
Evet, kucağıma oturacağım.
Tam yavrum geçebilirsin. Vajdahunyad Kalesi'nde tıpkı Kahramanlar Meydanı'nda olduğu gibi burada da birçok böyle küçük e, büstler ve heykeller var. Giriş tarafı tam böyle bir masalsı bir görüntüye sahip. Şato görüntüsü var. Giriş kapısı da bayağı heybetliydi. De böyle içeride bir balon var ama tabi Nevşehir'i görenler için bu çok basit bir görüntü olarak geliyor. Geç babacığım.
Ignak diye bir heykel var. Daria Ignak. Burası da Momentum hatırına, yani bu bin yıl dediğimiz momentumun ee, yıl dönümü olarak yapılmış heykellerden bir tanesi. Çıkamadın mı oğlum? Çıkamadın mı? <laughs> Tamamdır, geliyorum yanına. Parkın içerisinde çok farklı böyle heykeller var demiştik. Bunlardan bir tanesi de Amerikan kurucu başkanı George Washington'a ait. Kalenin içerisinden çıkmıştık. İçerisine girip orada arkasından çıktık. Arka tarafında yer alıyor. Kahramanlar Meydanı içerisinde farklı konseptlerden bir tanesi bu görmüş olduğunuz George Washington'dı. Ağaçtan bir türlü kaleye gelemedik. Şöyle kaleyi göstermek istiyorum. Şu açıdan suyla, ortası gölle bütünleşmiş bir şekilde çok güzel bir görüntüsü oluyor. Akşam saatlerinde yine klasik Budapeşte akşamlarında olduğu gibi ışıklarıyla daha hoş bir görüntü olacağını tahmin ediyoruz.
Baba, ben beş tane taş bulmuştum.
Evet, Hösekter Meydanı'ndayız.
Baba,
Ee, Türkçe anlamıyla Kahramanlar Meydanı. Ee, burası Macaristan ya da doğrusu Macar, Macar Türklerin sekiz yüz doksan altı yılında Karpat Ovası'na, bulunduğumuz Macar topraklarına geldiği rivayet edilir. Ee, ve gelmiş, buraya gelmelerinin birinci yılında da bin sekiz yüz doksan altı yılında da bu meydanı inşa etmişler. Meydanın tam ortasında uzun bir sütun var. Sütunun üstünde de e, Cebrail Meleği'nin tasvirini görüyorsunuz. Meleğin elinde iki tane, birinde asa var. Ee, bir de taç var. Taç ve asa o dönemin kralının gördüğü rüyayla aslında bir, bir anda betimleniyor. Ee, birinde e, imparatorluğun simgesi, diğerinde de Katolik Hristiyanlığın simgesi var. Altta ise yedi tane e, figür var. Bu yedi tane insan figürü o dönemki e, sekiz yüz doksan altı yılındaki Macaristan'ın ve Macarların buraya gelişindeki komutanları simgeliyor. E, önünde de bir anıt var. Bu anıt da e, daha önce kapalıydı. Bu görmüş olduğunuz yerde kapalıydı. Sadece devlet başkanları geldiğinde açılıyor burası. E, yakın zamanda işte Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti Baş Cumhurbaşkanı geldiğinde buraya çelenk bırakarak anıta saygıda bulunmuşlardı. E, yine zaman zaman gelen devlet başkanları burada anıtta e, kendileri çelenkleri bırakıyorlar. Sağda ve solda artık Katoliklerden alışagelmiş olduğumuz savaş figürleri ve de e, koruyucu e, simgeler e, var bu meydanda.
sekiz yüz doksan altı, bin sekiz yüz doksan altı bininci yıl bir yandan da Millennium Momentum olarak adlandırılıyor meydan adı. Millennium Meydanı olarak da adlandırılıyor. Sağ arkada, şu an kameraya göre sağ tarafımızda kalan yerde de bir kale var. Birazdan o kaleyle alakalı da bilgiler vereceğiz. Ee, en üstünde bir tane balon e, uçuyor. E, geniş bir alan burası. Yani bir nevi buranın e, Central Parkı diyebiliriz. İçeride çok büyük bir e, havuzlar, göller, e, çeşitli oyun alanları falan var. E, biz de içeriği e, de gezdik. Şimdi dışarıda biraz alanla alakalı bilgi veriyoruz. Evet, Hősök Tér Meydanı'nda e, genel bir görüntüsünü görüyorsunuz. Buraları akşam saatlerinde daha da bir ayrı güzel oluyor. Karşıda ve arkamızdaki tarafta da çeşitli müzeler var burada.